Belli, adını hemen koyalım. Mustafa Kemal'siz bir kurtuluş savaşı bu. Neden zor diye sorulur mu da? Bu Mustafa Kemal'siz bir kurtuluş savaşı. Biz şimdi bunu vereceğiz.
Ama çok fatura ödeyeceğiz demiştiniz. Ödemeye de devam edeceğiz.
Ödeyeceğiz.
İşte bunu yüreğim kaldırmıyor.
Ödeyeceğiz. Ödeyeceğiz.
Daha ne fatura ödenebilir? Yani aklın sınırlarını zorlar derecede kötülükler üzerimize boca ediliyor.
Ödeyeceğiz. Ödeyeceğiz. Ben Cenab-ı Hakk'a iltica ediyorum, yalvarıyorum, niyaz ediyorum. Mustafa Kemal mirasının yeniden devreye girip Türkiye'yi aydınlık ufka doğru çekmeye başladığını görmeden beni bu dünyadan alma.
Aman Allah gecinden versin derler böyle şeyler.
Başka hiçbir hasretim, hiçbir beklentim yok böyle bir şey. Ben hayatımı adam gibi yaşamışım. Keyfiyle, hizmetiyle, aksiyonlarıyla, felsefesiyle.